Yayınlayacağız biz. Bu sergiden bahseder misiniz? Biz gezip gördük aslında, çok da güzel eserler var. Birazcık izleyicilerimizle paylaşalım istiyorum.
Memnuniyetle. Bu biz geçen yıl Kıbrıs'taki sanatseverlere öğretim elemanları kadromuzla bir kütüphanemizde, büyük kütüphanede bir sergi açarak çıkmıştık.
Hı hı.
Halkın karşısına işte bu fakülteyi kuran hocalar neler yapıyorlar kendileri. Bu da önemli bir şey. Çünkü insanlar görmek ister.
Hı hı.
Yani eğitiyor, konuşuyor ama kendisi ne yapıyor? Bir de çünkü bizimki eylem işi.
Evet, eserlerini görmek ister.
Sanat biraz da onu gerektiriyor.
Hı hı.
Söz bir sanat tarihi değil bizimki ki sadece teoriye dayalı olsun, söze dayalı olsun. Bizimki uygulamaya da dayalı. Biz çıktık milletin karşısına yüzümüzün akıyla. Yine çok iyi beğeniler topladık. Şimdi burada da öğrencilerimizin ne yaptığını insanlara sunmak istedik.
Hı hı.
Geçen yıl açtığımız öğretim elemanları sergisinden sonra biz bu yıl öğrencilerimizin ne yaptığını, onlara ne verdiğimizi, onların neler ürettiğini paylaşmak istedik insanlarla.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle tabii bu üniversite, biz sonuçta bir fakülte olarak, idari bir birim olarak bir üniversitenin fakültesiyiz. Bu üniversitenin yönetimi, idarecileri bu fakülte ne yapıyor görsün istedik.
Evet.
Öğrenciler ne yapıyor görsün istedik. Bize bir sürü olanak tanınıyor. Bize mekan veriliyor. Bunlar masraf ediliyor üniversite öğrenciler için, yatırım yapıyor.
Hı hı.
Bunların karşılığını görülmesini biz istedik. Bir vefa göstergesi, borç ödenmez tabii ama bir vefa göstergesi olarak biz kurucu rektörümüz Sayın Doktor Suat Günsel'i davet ettik.
Hı hı. Hı hı.
Ve bugün Suat Bey de sanıyorum üniversitesini kurduğundan beri herhalde ilk defa böyle, ilk defa değil de güzel şoklarından bir tanesini yaşadığını tahmin ediyorum.
Hı hı.
İşte serginin koridoruna girdiği zaman ben işte uzayda mıyım, hayal dünyasında mıyım gibi çok bizi gerçekten onurlandırıcı tepkilerde bulundu.
Öyle mi? <chuckles> Suat Bey'in özel bilgisi de var herhalde sanata, değil mi?
Evet, sanata yatkın da bir aile zaten. İşte müzeleriyle, kendi yatırımlarıyla biz bunu da zaten biliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ancak öğrencilerimizin yaptığı işleri bu kadar sahiplenerek bunu o kadar heyecanlanmasını görmek beni bu fakültenin dekanı olarak çok mutlu etti.
Hı hı.
Tabii ki benim arkadaşlarım da bir o kadar mutlu oldular. <clears throat> Sergide neyimiz vardı, ne sunduk ya da ne sunuyoruz?
Evet.